Sen bir dahisin dostum. Yıkılıyordunuz. Tüm alkışları topladınız.
Evet, galiba öyle.
Galiba mı? Ne zamandan beri böyle alçak gönüllüsün?
Hı.
Ambar sahneye çıktığı anda kesin bir sorun çıkacak demiştim.
Ben de.
Orada Luna'nın saçlarını nasıl yolabileceğini görebildim.
Hey, hey, Gaston, çok sinir bozucusun.
Hey, sakin ol. Neyin var senin? Sinirlerin bozuldu çünkü bahsi kaybettin.
Kaybettiğimi de kim söyledi?
Ah, hadi ama Luna'yla hala bir şansın olduğunu söylemeyeceksin herhalde.
Tabii ki var.
Hayır dostum, bunu unutsan iyi edersin. Kaybettiğini kabullen. Hem neden Ambar'a odaklanmıyorsun? Siz ikiniz iyi gidiyorsunuz eminim. Paten yarışına katılırsanız orayı da kırıp geçirirsiniz, inan bana.
Ya siz?
Ben mi? Yok hayır, katılacağım sanmıyorum.
Hey, yoksa birileri kaybetmekten mi korkuyor ha?
Hayır.
Delphi'den mi korkuyorsun yoksa?
Hayır. Delphi'den korktuğum filan da yok ama beni ilgilendirmiyor.
Neden yakınlaşmıyorsunuz? Bunun sebebi ne?
Aa, bilmiyorum yani açıklaması güç. Birbirimiz için yaratılmamışız. Benim için çıldırdığı belli ama kendim için aynını söyleyemeyeceğim. Evet.
Aa, seninki de bahane. Kız tatlıysa tatlıdır. Olay tamamen bu. Daha ne istiyorsun?
Aa.
Hadi.
Aa. Aa, Satürn'ün öbür yüzü.
Ne? A, affedersin, duymadım.
Satürn'ün öbür yüzü çok güzel bir kitap.
Aa,
Gelecekle ilgili ne düşünüyorsun? Sence sonu ne olacak? Aa, pardon, belli ki henüz bitirmedin, evet. İlk bölümü güzeldir herhalde. Annem söylediğinde... Her neyse okuyunca anlatırsın herhalde. Hey hey, kitabın kitabını unuttun.
teşekkür ederim.
Ne demek?
Neler oluyor?
Bilmem.
Y si no hay vuelta atrás, hay que arriesgarlo todo. Bajo mis pies no hay gravedad, solo hay alas.